Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları, iyi bir ay diliyorum tekrardan. Hepinize bol şans, bol kazançlar. Yeni ay yeni şans demektir. Her zaman bunu söyleriz. Şimdi bu videoda sadece altını değerlendireceğiz. Enine boyuna hazır piyasalarda kapalı, sakincene değerlendirelim. Ons destekli gram altında yukarı yönlü bir hareket sergiledi. 4400 lira seviyesine kadar ulaştı. Sınıra geldi, dayandı ama haftayı kritik bölgede kapatmayı başardı. Çok pozitife dönemedi. Özellikle ons destekli. Birazdan detaylara değineceğim. Şimdi haber akışlarıyla birlikte istiyorsanız başlayalım. Bu hareketliliğin gerekçesi ne? Nereye doğru gidiyor piyasa? FED kararını açıkladı. Trump mutsuz ama Trump da özel bankalar üzerinden kripto varlıkları kullanarak piyasaya para sürmeye çalışıyor. Tehlikeli bir oyun yönetiyor Trump. Ama başarılı olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Kripto para piyasası için de bu gelişme çok önemli. Çok ciddi bir borç batağının içerisinden mevcut alışılagelmiş kitapta yazan yöntemlerin dışında çıkmaya çalışan bir Trump görüyoruz ve ekstra gümrük vergileriyle birlikte burayı da desteklemek istiyor. Bu da zaten planın bir parçası. Bunları zaten anlatmaya gerek yok ama güncel olarak kendimizi hedge etmek amaçlı bir kez daha dile getirmekte fayda var. Yarın keza kripto özel analizini paylaşacağız. Bunları ayrıntılı bir şekilde yarınki videoda detaylı bir şekilde sizlerle grafiklere uyarlayarak anlatacağım. Bence benim gördüğüm ve beklediğimiz teknik seviyeler zaten birebir çalışıyor. Bir problem yok. FED sonrası da kripto para piyasasında bir korkulan durumun olmayacağını düşünüyorum. Özellikle Ağustos senaryoları geçmiş döngülere bakıldığında kötü hikayelerle, kötü silkelemelerle anılıyor. Bu mevcut döngüde, mevcut rally etabında döngü çalışmıyor. Yani bunu bir kenara bence koyun. O yüzden sakin kalın. Yarın yine hisse senedi de gelecek. Kripto özelden sonra katıl butonunda. Burada da bu sefer küçük hisseleri değerlendireceğiz. Artık küçük hisselerde de hareket vakti yaklaşıyor. Zaten kımıldamaları da görüyorsunuz. Teknik silkelemeleri de görüyorsunuz. Grafiklerde, yani hisselerin rakam grafiklerinde nerelere dikkat edeceğiz? Nerelerde kopmalar kendini gösterecek? Nerelerden geri döner? Bunların hepsini sizlerle birlikte paylaşacağız. Umarım kıymetini bilirsiniz. Yarın bu videolarda görüşmek üzere dedikten sonra altına geliyoruz. Şimdi arkadaşlar günlüğe geldiğimizde kısa vadede bizim takip ettiğimiz bir destek hattımız vardı. Burası kırıldı. Dolar endeksinin güçlenmesiyle birlikte buradaki ters korelasyon, yani altın aşağı dolar yukarı ya da altın yukarı dolar aşağı senaryosu teori artık çalışmaya başladı. Şimdi baktığımızda düşen Trendten ziyade yükseleni görüyorsunuz. Burada artık 3340'larda bir düşen görmüştük. Burada kısa vadedeki alıcı grubundan FED destekli bir hareketlenme oldu. Gerekçesi zaten bu. Şöyle burayı da izah edeyim ben size. Bakın daha önce alıcı olarak desteklenen bölge tekrardan çalıştı. Ama ne gördük? Bölgenin üzerinde bir hareket, bir haftalık kapanış göremedik. Bu şu an için negatif. Eğer bölgenin üzerinde tekrardan bir kapanış görseydik, yani 3363, 3365'lerin üzerinde, o zaman derdik ki kısa vadede tekrardan burayı bir deneyeceğiz. Yani 3450 hattını bir deneyeceğiz. Şu an için yok. Pazartesi itibariyle daha güçlü hareketler gelir ise eyvallah burayı deneriz. Ama bura aşılmadıktan sonra, yani aşılmadıkça sıkıntı. Aşılır ise oh ne ala, yolumuza devam edeceğiz. Yani direncimiz burası. Mevcut görüntü, gidişat bu. Fed'le Powell'ın arasındaki kavga, jeopolitik risklerin daha da fazla belirginleşmemesi, altında çok güçlü, çok agresif yükselişleri ya da çok agresif düşüşleri de beraberinde getirmiyor. Burada da bir belirsizlik var. Bundan da kısa vadede her fırsatta altın sebeplenmek istiyor. Mevzu bu. Çok pozitif bölgelere geçtik mi? Geçmedik. RSI 40'lardan tekrardan toparlanarak RSI 53 bandına geldik. Ama benim gözlemlediğim şu. Kademe kademe düşen, momentumu düşürülen bir altın var. Fiyat grafiğindeki sıkışmayı da görüyorsunuz. İhlalleri de görüyorsunuz. Çok net bir şekilde RSI 30'un altına bir hareketimiz gelmiyor zaten. Trendi görüyorsunuz bakın. Trend önemli burada. Uzun bir süredir de ne görmüyoruz? Bakın şuralarda hep RSI 30'un altında kapanışlar gelmiş. Hatta en son şurada. Buradan sonra RSI 30'un altında bir kapanış yok. 2023 10. aydan itibaren. Ve direnç de belli bakın görüyorsunuz. RSI 30'un altında kapanış görülmedikçe günlük, özellikle haftalıkta bu uzun vade için önemli. Şu yatay hareket geniş bir bant aralığı 2080, aşağısı da 1600, yani ciddi derecede bir bant aralığı var burada. Bir bant hareketi gibi görülüyor evet, ama müthiş bir bant aralığı, geniş, yatırımcıyı üzecek ve zamana oyalayacak. Bunları niye anlatıyorum? Geçmiş grafiklerde de referans olarak şu anki teknik görüntüyü çalıştırın. 2020 7. ay, en son 2024 3. ay baskı süresini görüyorsunuz. Ha. Buralara gidebilir miyiz? Yani bunların teknik görüntülerini elbette takip edeceğiz. Mevcut belirecek olan jeopolitik riskler. Mecbur istikamet Fed'in Trump destekli o piyasaya parayı basacak. Şu an basamıyor.
Özel bankalara talimat veriyor. Piyasaya para sürün, elinizdeki mevcut likiditeyi kredi olarak piyasaya dağıtın diyor. Powell da diyor olmaz diyor. Ben size belli bir oranda zaten faiz veriyorum diyor. Bunun dışına çıkarsanız diyor piyasa patlar diyor. Şimdi hal böyle olunca da Trump tabii rahat durmuyor. Trump da ne yapıyor? Bankalara talimat veriyor. Kendi coinlerinizi çıkarın. İşte bunu geçen hafta da paylaştık. Önceki hafta zaten izah ettim. Bu konu daha da farklı bir noktaya evrilmeye başladı. Ve bankalar stabil coinler üzerinden ABD tahvillerine bir yönelim gerçekleştiriyor. Bu da zaten tahvil grafiğine bakıldığında, özellikle ABD 10 yıllık grafiklerine bakıldığında 4.40'lardan 4.20'lere sert bir gelişi beraberinde getiriyor. O yüzden kripto para piyasası için de korkulacak bir durum yok. Trump elinden geldiğince destekliyor. Ben Trump'ı çok seven, hayran olan birisi değilim bildiğiniz gibi. Ama uğraşıyor. Uğraşması da ümidi artırıyor. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin bu borç batağından çıkabilmesi, üretimi artırabilmesi, ekonomiyi canlandırabilmesi, büyümesi için ABD ekonomisinin Trump'ın dediğinin olması gerekiyor. Eğer Eylül'de de bir faiz indirimi olmaz ise, yani Powell burada da direkt bir restleşmeye gider ise bu sefer Trump bütün riskleri zaten göze alır. Powell'ın da bir yerine tekmeyi vurur ve yollar. En fazla 3-5 gün piyasalarda bir sarsıntı olur. Ama sonrasında artık moduna girer yeni başkanla beraber. Tabii Fed de bağımsızlığını bu noktada kaybetmiş olur. Bunu da unutmayalım. Şimdi böyle bir süreç şu an için öngörmüyorum. Bakacağız, izleyip göreceğiz. Trump elindeki imkanları zorluyor. Yeni yasalar çıkarmak için özellikle ABD tahvillerinin, yani faizlerinin daha alt bir noktaya gelebilmesi için bütün, bütün mücadeleyi sergiliyor. Şimdi altın da tabii bunlarla birlikte güvenli liman talebine ulaşıyor. Ama söylediğim gibi belli başlı dirençlerin aşılması gerekiyor. Aşılmadığı sürece sakin olacağız. Bunlar şu anda teknik hareket olarak görülüyor. Grama baktığımızda gramda bir ihlal gördük ve tekrardan yukarı girdik. Burada bir problem yok. Burası biraz da kur destekli çünkü dolar TL kuru 40 lira 60 kuruş seviyesinde 41'i zorluyor. Ve burada diğer bir pozitif unsur ise daha önce test ettiğimiz 41 lira 20 kuruş İmamoğlu zirvesi, böyle izah ediyoruz yanlış anlaşılmasın. Çünkü bu olayla birlikte burayı görmüştük. Hatırlanması için söylüyorum. Bölgenin üzerinde, yani 41 lira 20 kuruşun üzerinde bu kadar sakin bir gidiş olmaz. Yani buradaki hareketlerin biraz daha bölgenin üzerinde sertleştiğini görürüz arkadaşlar. 45 lira seviyesine doğru emin bir adımla belki yıl sonu 47-48'leri dahi görme eğilimimiz mümkün. Bugünün şartlarına ve 41 liranın üzerindeki net kalıcılıklarda, yani bölgenin üzerinde bunlar mümkün. Yani 50 lirayı zorlayacağız gibi duruyor bu yıl sonu itibariyle. Şimdi altın da gram bazında buradan destek buluyor ve ons altından da pozitif ayrışıyor. Günlük getirisi, işte haftalık, aylık getirilerine baktığımızda pozitif şekilde ayrışıyor. Geçtiğimiz Ay itibariyle de yine fena olmayan bir kapanış yapsa da bir önceki ayın üzerinde kapanış yapamadı ama şu an için iyi. Haftalıkta baktığımızda mezar taşı dediğimiz mum formasyonu üçlü akşam yıldızını da buraya eklediğimizde 4288 liranın altında bir haftalık kapanış gelirse sıkıntı demiştik, gelmedi. İhlal geldi, kapanış gelmedi. Geldiği takdirde formasyon devreye girer. Bu bir teknik harekettir. Kabul edersiniz, etmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, uyarsınız, uymazsınız bilemem. Bir ihlal oldu ama kapanış görmedik. Kapanış görmediğimiz için bir önceki doji dediğimiz, yani mezar taşı daha doğrusu, iğnesi uzun, gövdesi olmayan dipte bir çizik şeklinde bir gövde gördüğünüzde bu bir mezar taşı. Bölgenin altında, yani bir önceki mum iğnesinin altında kapanış geldiğinde düşüş formasyonu başlar. Haftalıkta ise orta vadede bir düşüş, günlükte ise biraz daha kısa vadede, saatlikte görüyorsanız zaten 3-5 gün içinde o formasyon biter ve yerine farklı bir durum oluşur. Ama aylıkta görüyor iseniz o zaman trendde net bir döngü olur. Aylıkta da çok da iç açıcı mumlar olmasa da biraz belirsiz ilerliyor. Tabii kur desteğini de unutmayalım. Yukarı stop var bir de. Yukarı stop da 4477 lira. Kabaca 4480 lira diyelim. Bu hattı da yukarı doğru kırar isek o zaman buradaki bu mezar taşı da akşam yıldızı formasyonu da çöp. 4600'lerde zaten ilk soluğu alacağız ve sonrasındaki hedefte teknik anlamda Fibo direnci 6000 lira. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bunlara dikkat edin. Şu an halen belirsizliğini koruyor. Yardımcı araçlarda çok pozitif sinyaller yok. RS70'in üzerinde kapanış yok. RSI 30'un da altında geri çekilecek bir pozisyon yok. Böyle sakin sakin belli noktalarda biraz hafif sert dalgalanarak RSI 50'yi şöyle bir önemli hat olarak kabul ettiğinizde burayı destek olarak tutturmaya çalışıyor ve bu trendi de korumaya çalışıyor gram altın. Ama 50'nin altında kalıcılıklara girer ise o zaman problem başlıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Mevzuya da hakimiyetiniz var. Altında anlaşılmayan bir durum yok diye düşünüyorum. Yarın yine söylüyorum. Kripto özel analizinde önemli detayları paylaşacağız. Trump'ın mücadelesini görüyoruz. Powell'ın da kendince mücadelesini görüyoruz ama içeride bir siyasi kriz var. İçeride bir ayrışma var. Hükümet ile Merkez Bankası arasında bir siyasi uyumsuzluk var. Bunu da görebiliyoruz. Yani bu tabii para piyasalarının sevmediği bir durum. Paranın sahiplerinin çatıştığı bir noktada bakalım kim galip gelecek? Mevcut şartlarda Trump galip gelecek gibi duruyor. Çünkü bankalar, özel bankalar Trump'ın talimatlarına uyuyor ve şovunu yapıyor.
Ve tabii buradan da özellikle Bitcoin önderliğinde, Ethereum önderliğinde de talebi görüyorsunuz. Bu taleplerin hepsi de Tether'i canlandırıyor. Tether'in canlanması demek de ABD tahvillerine yönelimin hızlanması demektir. Yani aslında güvenli liman talebi olarak da dolar varlıkları bir yanda ön plana geçiyor. Tabii bunların totalde işte birleştirmesini yaptığımızda, öngörüsünü yaptığımızda ABD ekonomisine bunun faydası olacak mı, olmayacak mı? Bunları takip edeceğiz. Çünkü iç piyasada da agresif bir hareketlilik, agresif bir harcama dengesizliği ekonomiyi tabii ki orada da sarsacaktır. Büyüme hedeflerinin ötesine geçecektir. Diğer bir korku unsuru da Tesla'nın durumu. Acaba piyasalarda bunun alakalı bir kriz olacak mı? İşte satışlar çok daha kötü bir noktaya gidip piyasayı çok kötü bir noktaya getirir mi? Bilemiyoruz. Bakacağız, izleyeceğiz. Şu an öyle bir beklentim ya da görmüş olduğum teknik bir veri yok. Sizin varsa saygı duyuyorum. Ama benim yok. Takip edeceğiz. Hisse özelliği söylediğim gibi bu sefer küçük hisseler. Çünkü büyük hisseleri yeterince değerlendirdik. Borsa İstanbul'da haftalıkta beklediğimizin üzerinde bir kapanış yapmayı başardı. Yani beklediğimiz düşüş hattının üzerinde haftalık kapanışı becerdi. Sonunda geldi. Bu benim için çok kıymetli. Sizin için basit görünebilir. Bir başkaları için basit görünebilir ama benim için çok kıymetli, çok değerli bir teknik görüntü. Ve bunu olabildiğince en iyi noktada değerlendireceğim. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Göstergede zaten düşeni kırdık. Bakın gördüğünüz gibi hemen hemen şu tepeyi aldığımda da bölgenin üzerinde kapanış geldim. Zor oldu. Baskılı ilerliyoruz. Kabul ediyorum. Ama iç piyasada da yabancı yatırımcının bize gelebilmesi için belli başlı şartların sağlanması gerekiyor. Siyasi belirsizliklerde bir rahatlamanın, garantinin verilmesi gerekiyor. Para politikasında yumuşamanın, parasal gevşemenin iyi şekilde, istikrarlı bir şekilde gideceğine inandırılması gerekiyor bu yatırımcının. Ayrıca tabii yurt dışında da para piyasalarının lokomotifi olan Fed'in de bir an önce faiz indirim döngüsüne geçmesi gerekiyor ki para aksın riskli varlıklarda. Ama şu an bunu Trump zorluyor. Kriptolar üzerinden zorluyor ve hisse senedi piyasasını da böyle canlı tutmaya çalışıyor. Biraz da manipülatif söylemleriyle, biraz da spekülatif tavırlarıyla bunu yapmaya çalışıyor. Ama adam bir şekilde yapıyor. Helal olsun, işini gücünü yürütüyor. Bize de malzeme çıkarıyor. Bize de bir getiri noktası sonuçta çıkartıyor. Yani şöyle baktığımızda biz de bundan sebepleneceğiz. Yani yatırımcı olmak bunu gerektirir. Yani bir yerlerden bir şeyleri cımbızla çekip almanız gerekiyor. Yoksa her şey işte armut piş önüme düş muhabbetiyle ilerlemiyor. Bilginiz olsun. Zaten biliyorsunuz ama kendinizi bir hecedin arkadaşlar. Hiçbir şekilde de paranızın tamamını bir enstrümana gömmeyin. Her zaman olası ihtimale karşı en kötü %25 nakitte zaten bekleyin. Şartlar her ne olursa olsun, piyasada nasıl bir rally oluşursa olsun %25 en az nakitiniz olması gerekiyor ki en ufak bir fırsatta canınız gitmesin. İç çekmeyin. O fırsatı değerlendirebilin. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ve abone olmayan arkadaşlar da bir zahmet abone olur ise memnun oluruz. Kendinize iyi bakın.